Merhaba arkadaşlar, yepyeni video ile karşınızdayız. Ben Doktor Nargile.
Doktor bu ne?
Artık tanışıyoruz. Bugün E30'u deneyeceğim. Tabi bir taşla iki kuş vuracağım. Kentucky'nin de tatlı elması Apfel. Bunu deneyeceğim. Bu yeni geldi. Çok merak ettiğim bir tatlı. Sizlere de şimdi tanıtacağım. Ben de tadına yine bakacağım. Kömür yine One Nation. Ondan vazgeçmiyorum. Toprak lüle de yaptım. E30'un ilk dikkat çeken özelliği çok hoş renklerinin olması. Estetik açıdan benim çok hoşuma gitti. Böyle pembe, lila gibi çok hoş tatlı renkleri var. Altında bir haznesi var. Bunun altına ışık koyabiliyorsunuz. Bu sayede böyle hoş bir efekt oluşuyor.
Işıl ışıl her yer, her yer sanki pavyon. Bu seferki iyiymiş kardeş, bir dahakine az koy. Işıl ışıl her yer, her yer sanki pavyon.
Estetik olarak iyi puan verdim. Şimdi performans olarak bakacağız. İlk kez çekeceğim. Bakalım tütünün de açılma performansı, E30'un da bu konudaki performansı nasıl göreceğiz. Evet, inanılmaz ama bu ilk nefes gerçekten harika. Gördüğünüz gibi hemen haznesine dumanı doldurdu. Şişesini de çok şık buldum. Böyle hafif aynalı, yansıtan bir şişe. Hafif bir kahverengi tonu var. Hoşuma gitti benim. İçine duman dolduğunda özellikle ışıkla beraber güzel bir efekt yaratıyor. Tahliye sisteminde Mr. EDS aslında patentli tahliye sistemini kullanmamış bu sefer. Oradan görünüyordur. Bu sefer klasik bir tahliye sistemi kullanmış. Ama şimdi ölçeceğim başarısını. Önce E30'u yorumlayayım, sonra tütüne geçeceğim. <coughs> Duman o kadar fazla ki <laughs> bana çok geldi. E30'u beğendim. Duman performansını çok beğendim. Tütüne gelirsek Kentucky Fire genel olarak başarılı işler yapıyor. Elmasını da beğendim. Gerçekten tatlı elma. Hakkını vermiş. Bunu karışımlarda düşünüyorum. Örneğin karpuz ve çileğe eklemeyi düşünüyorum ben. Böyle Kentucky Fire'ın tek tatları, hani mixlerinden öte tek tatlarını ben daha başarılı buluyorum. Daha çok beğendim. Mesela bunu yine Kentucky Fire'ın şeftalisi ya da karpuz çileğiyle deneyebiliriz. Oldukça güzel olacağını düşünüyorum. Beğendim. Tadı çok güzel.
Bu marpuç Superman'in marpucu. Normalde E30'un marpucu kendi takımın serin rengiyle aynı. O açıdan da çok hoş. Ben kullandığım marpuçla devam edeyim dedim. Mr. EDS'nin hemen hemen bütün ürünlerinde ön plana çıkan sessizliği bunda bir miktar daha az başarılı. Biraz ses var. Oraya da gelmiştir. Bakın. Ama çok rahatsız edici değil. Hatta o tatlı sesi ben seviyorum. Nargilede hafif ses olmasını seviyorum. Ama sessizliği de övüyorum. Sessizliği de isteyenler oluyor. Bunda hafif ses var. Onu belirtmem lazım. Son olarak tahliyeyi de deneyeyim. Tren bacası gibi maşallah. Tertemiz yaptı. Oldukça güzel. Nefes çekimi oldukça güzel. E30'u beğendim. Fiyatı da oldukça güzel. Fiyat, kalite, performans bakımından benim favorilerime eklendi bu ürün. Size de tavsiye ederim. Yeni bir takım alma ve arayış içerisinde olan varsa 290 TL'ye fabrikanın belirlediği bir satış fiyatı var. Bayilerde bundan daha pahalıya görürseniz bayi pahalı satıyor demektir. Bundan daha ucuza bulursanız kaçırmayın, alın derim. Redline'da 290'ın üzerinden biraz indirim yapılıyor. Onu da söylemeliyim. Söyleyeyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup beğenirseniz bu tür videoları izlemeye devam edeceksiniz. Farklı tütünler, yeni tütünler, yeni takımlar, çok farklı takımlar deneyeceğim. Görüşmek üzere.